Merhaba arkadaşlar, ismim Oguzhan Gokgul. Bu videoda asmanın botanik sınıflandırılması ve farklı türlerin ticari bağcılıktaki belirgin katkılarından biraz bahsedeceğiz. Asmanın botanik sınıflandırılması takım olarak Rhamnales takımında. <clears throat> Familya Rhamnaceae, Leaceae, Vitaceae bilinen asmaları içine alan familya Vitaceae, Apelidaceae veya Apelidae familyasında denir. Cinsi olarak bu familyanın 12 cinsi ve yaklaşık 700 türü bulunmaktadır. Kültür asmalarının tümü Vitis cinsine aittir. Bu cinsi diğerlerinden ayıran en önemli özelliği taç yapraklarının üstte birleşik çiçeği bir şapka şeklinde kapatması ve tozlanma döneminde alttan ayrılarak düşmesidir. Alt cins Euvitis 2N eşittir 38, Muscadinia 2N eşittir 40. Euvitis türünden yararlanılan ve anaç olarak kullanılan 50 dolayında türüyle bu türe ait binlerce varyete ve kültür çeşidine sahiptir. Euvitis alt cinsine ait türler botanisyenler ve ampelograflar tarafından coğrafi, ekolojik ve fenolojik özelliklerine göre Yakın Doğu ve Avrupa, Kuzey Amerika ve Asya türleri olarak sınıflandırılmıştır. Gen merkezlerine göre sınıflandırırsak Yakın Doğu ve Avrupa türleri bu yörede doğal olarak yetişen tek tür eski dünya üzümü ya da Avrupa üzümü olarak adlandırılan Vitis vinifera'dır. Euvitis alt cinsinin en önemli türü olan Vitis vinifera anavatanı gen merkezi Türkiye'nin kuzeydoğu bölgesini içine alan Karadeniz ve Hazar Denizi arasındaki alanlardır. Vitis vinifera iki yabani alt türe sahiptir. Bunlar Sylvestris Gemal, Orta ve Güney Avrupa, Türkiye'nin batı yöreleri, Filistin ve Kuzeybatı Afrika'da rastlanmaktadır. Kafkasya, Güney Rusya, Kafkasya, Ermenistan, Anadolu ve İran Keşmir'de rastlanmaktadır. Yabani asmaların en belirgin özellikleri salkımların küçük ve seyrek, tanelerinin ise yine küçük, çoğunlukla siyah renkli ve eşki olmasıdır. Külleme, mildiyo ve filoksera'nın Amerika dışında hızla yayılmasının Avrupa'nın birçok yöresinde bir ölçüde hastalık ve zararlara dayanıklı olarak bilinen yabani asma popülasyonlarının ortadan kalkmasına sebep olduğu kabul edilmektedir. Amerikan türlerinden bazıları Vitis aestivalis, Michaux, Berlandieri, Planchon, Candicans, Engelmann, Cinerea, Engelmann, Cordifolia, Michaux, Labrusca, Linnaeus, Monticola, Vitis riparia, Vitis rotundifolia, Vitis rupestris.
Kuzey Amerika türleri gen merkezi Kuzey Amerika'dır. 29 tür arasında en önemlileri Vitis labrusca, Vitis aestivalis, Vitis vulpina. Bu türlerin en önemli özellikleri büyük bir bölümünün filoksera ve kök ur nematodlarına karşı dayanıklı olmasından dolayı kökleri bu zararlılara karşı son derece duyarlı olan Vitis vinifera çeşitleri için anaç olarak kullanılmalıdır. Filokseraya dayanıklı anaçların en önemli türleri Vitis riparia, Vitis rupestris, Vitis berlandieri, Vitis aestivalis, Vitis cordifolia, Vitis monticola'dır. Sarf anaç olarak kullanılmamakla beraber kullanılan Amerikan asma anaçlarının büyük çoğunluğu yukarıda belirtilen türlerin gerek kendi aralarında gerekse Vitis vinifera ile aralarındaki melezleridir. Kök kuru nematodlarına karşı dayanımları ile anaç olarak değerleri artan Amerikan türleri ise Vitis campini, Vitis candicans, Vitis longni'dir. Muscadine'ye ait alt cinsine ait 3 tür de Kuzey Amerika kökenlidir. Bunlardan en önemlisi kökleri filoksera ve nematodlara, yeşil aksam ise mantari hastalıklara karşı son derece dayanıklı, aynı zamanda ürününden de yararlanılan Vitis rotundifolia'dır. Ancak bu tür Vitis vinifera çeşitleri ile aralarındaki aşı uyuşmazlığı sorunu ve çelik çoğaltmasının son derece güç olması nedeniyle anaç olarak kullanılır. Asya türleri Asya kıtasının doğusunda bulunan Çin, Japonya ve Endonezya gibi ülkelerde doğal olarak yetişen 10-15 asma türü içinde en tanınmış olanı Vitis amarensis'tir. Ürün olarak fazla önemi olmayan bu tür soğuklara karşı son derece dayanıklı olduğundan özellikle son yıllarda soğuğa dayanıklılık ıslah çalışmalarında gen kaynağı olarak sıkça kullanılmaktadır. Ticari sınıflandırma: üzümler ticari olarak değerlendirme şekillerine göre kurutmalık, sofralık, şıralık ve şaraplık olarak gruplandırılır. Kurutmalık üzümlerde aranan özellikler: Türkiye'de üretilen üzümün yaklaşık %38'i kurutmalık olarak değerlendirilmektedir. Türkiye'de yaklaşık 250 bin ton çekirdeksiz ve 150 bin ton çekirdekli kuru üzüm olmak üzere yıllık 400 bin ton kuru üzüm üretimi gerçekleştirilmektedir. Dünyada çekirdeksiz kuru üzüm üretiminin ABD'den sonra ikinci sırada yer alan ülkemizin bu üretimi Manisa, İzmir, Denizli illerinden ve yuvarlak çekirdeksiz ve sultani çekirdeksiz çeşitlerinden çoğunlukla barındırarak yapılan üretime gerçekleştirmektedir. Ülkemizde çekirdekli kuru üzüm üretimi esas olarak Güneydoğu Anadolu bölgesinde yapılmaktadır. Çekirdekli kuru üzüm üretiminde kullanılan başlıca çeşitler Besni, Rumi, Kerküş, Sergi Karası <clears throat> bu çeşitler barındırılarak kurutulmaktadır. Çekirdekli kuru üzüm üretiminde ikinci önemli bölge Orta Güney olup bu bölgede Nevşehir ve Konya'da dimrit çeşidi natürel olarak kurutulmaktadır. Bu çeşitten elde edilen kuru üzümün yuvarlak dokulu, belirgin ve hoş bir tada sahip olma ve depolama sırasında nemlenmeye az meyilli olması gerekir. Kuru üzümün yumuşak bir yapıya sahip olması kaliteyi belirleyen en önemli özelliktir. Bu özellik taze üzümün şeker oranı, kurutma tekniği ve kuru üzümün su kapsamına bağlı olduğu gibi en önemlisi çeşit özelliğidir. <clears throat> Kalite kaybına uğramadan uzun süreli muhafaza için kuru üzümlerin nem oranı en fazla %17 olmalıdır. Nem oranı bu değere ne kadar yaklaşırsa yapı o kadar yumuşak olmaktadır. Hasat sırasındaki kuru maddenin yüksek oluşu ile daha yumuşak kuru üzüm elde edilmesi arasında olumlu ilişki vardır. Dünyada kuru üzüm denildiğinde özellikle ticari potansiyelinin çok yüksek olması nedeniyle çekirdeksiz kuru üzüm anlaşılmaktadır. Çekirdeksiz kuru üzüm başlıca iki tip işlem görmektedir. Yaş üzümü hiçbir kimyasal uygulamaya tabi tutmadan kurutulmasıyla elde edilen ve koyu gri siyah veya gri kahverengi sert kabuklu kuru ve yüzeyi yağsız bir yapıda olan natürel kuru üzüm ve hasattan sonra değişik eriyiklere bandırılarak kurutulmasıyla elde edilen açık renkli, yumuşak dokulu, yüzeyi yağlı olan bandırılmış kuru üzümdür. Natürel üzüm yalnızca çerezlik olarak kullanılırken bandırılmış çekirdeksiz kuru üzümlerin özellikle iri standart ve küçük ince taneli <clears throat> olanları daha yüksek ticari değer taşımaktadır. <clears throat> Ülkemiz bağcılığının ulusal ekonomiye sağladığı katkıda çok önemli bir payı olan ve tümüyle Ege bölgesinde yetiştirilen çekirdeksiz kurutmalık üzümler %22-23 kuru madde değerlerinde hasat edildikten ve %5-6 potasyum karbonat ve %0,5 ve 1 zeytinyağı karıştırılarak hazırlanan potasa eriğine bandırılarak sonra kağıt ve beton veya tel raflardan oluşan sergilerde tanedeki su oranı %10-13'e inene kadar doğal koşullarda kurutulur. Dünya ticareti anlamında çekirdeksiz kuru üzüm üretiminde kullanılan en önemli çeşit bir Türk çeşidi olan Sultani çekirdeksizdir. <clears throat> Ülkemizde kuru üzüm üretiminde yeni dünyada tanınmış diğer bir yerli çeşitimiz olan yuvarlak çekirdeksiz büyük bir farkla ilk sıradadır. Çekirdekli kuru üzüm üretiminin amacıyla dünyada en yaygın olarak yetiştirilen çeşit İskenderiye misketidir. Ülkemizde çekirdekli kuru üzüm üretimi ayrı bir önem taşımaktadır. Çekirdekli kuru üzüm üretiminde bulunan en önemli üzüm çeşitlerimiz Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygın olarak yetiştirilen Besni, Dimişkı ve Rumi'dir. Bunların yanı sıra Razakı, Dimrit ve Çalkarası da önemli ölçüde kurutmalık olarak değerlendirilen üzüm çeşitleridir.
<clears throat> Bu üzüm çeşitlerimiz hem natürel hem de bandırılarak, genellikle temizlenerek düzlenmiş ve kağıtla kaplanmış toprak sergilerde kurutulmaktadır. Sofralık üzümlerde aranan özellikler: Türkiye'de üretilen üzümün yaklaşık %52'si sofralık olarak değerlendirilmektedir. Sofralık üzüm üretiminde Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu bölgeleri üstün potansiyele sahiptir. Akdeniz sahil kuşağında açıkta ve örtü altında Yalova incisi, Trakya İlkeren, Perlette, Üslü ve Superior Seedless çeşitleri son yıllarda çok tercih edilmektedir. Diğer kullanım alanlarının yanı sıra sultani ve yuvarlak çekirdeksiz çeşitleri Ege bölgesinde üretilerek sofralık tüketime sunulmaktadır. Diğer önemli sofralık çeşitlerinden Razakı, Ere, Müşkile İznik, Nönüsü ve Hatun Parmağı Gaziantep, Alfonso Lavelle Marmara ve İç Anadolu, Yalova İncisi Mersin, Adana, Antalya, İç Anadolu, Kozak Beyazı ve Kozak Siyahı, Kozak Yaylası, Kara Erik, Erzincan çeşitleridir. <clears throat> Atasarısı İtalya, Kardinal, Uslu, Perlette, Trakya, İlkeren, Yalova İncisi, Crimson, Seedless, Hamburg Misketi gibi çeşitler de genel kabul gören sofralık çeşitlerdendir. Sofralık üzümlerin yeme kalitesi yüksek ve görünüşleri çekici olmalıdır. Aynı zamanda uzun süreli nakli ve muhafazaya uygun özellikler taşımalıdır. Bu amaçla kullanılan çeşitler tüketimin şeklinin gereği olarak iri, kalın kabuklu ve sert etli tanelere sahiplerdir. Tanelerin sapa ve salkıma bağlantıları güçlü, tane iriliği ve renginin bir örnek olmalıdır. Salkım üzerindeki taneler çok sık veya çok seyrek olmamalıdır. Çok düşük, küçük veya çok iri salkımlı olanlar tercih edilmemektedir. <clears throat> Salkımlar üzerinde yaralı, bereli, ezik, çatlak ve çürük taneler ile toz, kir, böcek ve hastalık zararları bulunmamalıdır. Özellikle hasat ve ambalaj sırasında taneler üzerindeki mumsu pus tabakasının silinmemesine özen gösterilmelidir. Ülkemizde sofralık olarak daha çok yöresel ince kabuklu ve sulu çeşitler hatun parmağı, parmak, yapıncak, gül üzümü gibi üzümler tercih edilmektedir. Buna karşılık yola dayanıklı ve muhafazaya uygun sofralık çeşitlerin Hafızalı, Razakı, Müşkile, Alfonso Lavelle, Kardinal, İtalya, İskenderiye, Misketi, Sultani ve yuvarlak çekirdeksiz Perlette gibi yetiştiriciliği de giderek artmaktadır. Şaraplık üzümlerde aranan özellikler: ülkemizde üretilen üzümün %10'u şaraba işlenmektedir. Ekolojinin sağladığı kalite nedeniyle son yıllarda geliştirilmesi yönünde çabalar sarf edilmektedir. Kırmızı şaraplık yerli çeşitler içerisinde Kalecik Karası Ankara, Öküzgözü ve Boğazkere Elazığ, Malatya, Diyarbakır en önde gelmektedir. <clears throat> Şarap üreticileri son yıllarda Fransız orijinli kırmızı şaraplık çeşitler olan Cabernet Sauvignon, Merlot, Syrah, Shiraz Grenache çeşitlerinden ithal fidanla bağlar tesis edilmektedir. Beyaz şaraplık olarak ise Narenciye Tokat, Emir, Nevşehir çeşitlerinin yanı sıra Sultani ve yuvarlak çekirdeksiz <clears throat> ile Bornova misketi de bu maksatla kullanılabilmektedir. Semillon Blanc, Riesling, Chardonnay ve Cabernet Sauvignon gibi beyaz şaraplık <clears throat> yabancı orijinli çeşitlere de ilgi duyulmaktadır. Şaraplık ve şıralık üzümlerde aranan özellikler: Şaraplık ve şıralık üzümlerin tipik özellikleri daha küçük tanelere ve salkımlara sahip, ince kabuklu ve bol şıralı olmalarıdır. Şarap kalitesi açısından bu çeşitlerde şıranın bazı aromatik maddelerce zengin, aynı zamanda asit kapsamının da yüksek olması arzu edilir. Şıranın bileşimi ile ilgili özellikler çeşitlere özgü olmakla beraber iklim ve toprak koşullarının yanı sıra sulama ve gübreleme gibi bakım koşulları ile de yakından ilgilidir. Şıraya işlenen üzümdeki değişik renk ve kıvamda pekmez, köfter, sucuk, pestil, muska, tarhana ve benzeri ürünler üretilmektedir. Daha az bir kısmı üzümden ve üzüm suyu, şıra, hardaliye ve sirke üretilmektedir. Şıraya işlenerek değerlendirilen başlıca üzüm çeşitlerimiz Sultani ve yuvarlak çekirdeksiz Ege, Gül üzümü Ankara, Hasan Dede Kırıkkale, Narenciye Tokat, Kureyş Köhnü Malatya Elazığ, Karadimrit Nevşehir, Mazruni Diyarbakır Mardin, Dökülgen Antep, Gaziantep Kilis, Kabarcık Kahramanmaraş. Dünyada üretilen üzümlerin büyük bölümü şaraba işlenmektedir. Özellikle Avrupa başta olmak üzere Kuzey ve Güney Afrika ile Güney Amerika'nın bağcılık yapılan ülkelerde elde edilen ürünün tamamına, Avustralya'da %40'ına, ABD'de %30'una yakını bu amaçla kullanılmaktadır. Şarapları sofra şarapları ve çerezlik şaraplar olarak iki ana grup halinde sınıflandırmak mümkündür. Sofra şarapları alkol kapsamları %14'ün altında olan şaraplardır. Bunlar aynı zamanda hafif veya natürel şaraplar olarak da adlandırılırlar. Bu şaraplar ya çok az miktarda fermente olmamış şeker içerir ya da hiç içermezler. Şampanya şaraplar ise %14'ün üzerinde alkol içerir. Bu şarapların alkol oranı genellikle %17 ve 20 arasındadır. Bunlardan bazıları sherry gibi aperatif olarak nitelendirilmektedir. Dünyada bilinen şaraplık üzüm çeşitleri Riesling, Chardonnay, Muscat Blanc, beyaz şaraplık ile Cabernet Sauvignon, ve Pinot Noir kırmızı şaraplık, Noir kırmızı şaraplık. Yerli çeşitlerimizden kaliteli şarap üretimine uygun olanlar arasında Kalecik Karası, Öküzgözü, Boğazdere, Adakarası kırmızı şaraplık ile Narenciye, Emir ve Süngürlü beyaz şaraplık en tanınmış olanlarıdır. Yani dünyanın çeşitli yerlerinde yetiştirilen bazı üzüm çeşitleri tatlı üzüm suyu üretiminde kullanılmaktadır. Aslında vinifera çeşitlerinin büyük çoğunluğu bilinen yöntemlerle pastörize edildiklerinde kendilerine özgü aroma ve kokularını yitirmekte, hatta hoşa gitmeyen bir pişmiş üzüm tadı kazanmaktadırlar. Son yıllarda bazı firmalar durultma tekniğinde uyguladıkları farklı yöntemlerle bu olumsuzluğu gidermiş olup çok kaliteli üzüm suyu piyasaya arz etmektedirler. Kuvvetli bir tada sahip olan Amerikan çeşitleri, özellikle Concord, pastörizasyon işleminden daha az etkilenmekte ve bu çeşit Amerika'da büyük ölçüde tatlı üzüm suyu ve marmelat yapımında kullanılmaktadır. Avrupa'da Aramon, Carignane, Riesling ve Chasselas, Dore gibi çeşitlerden tatlı üzüm suyu üretimi yapılmaktadır. Ülkemizde tatlı üzüm suyu üretimi tüketim alışkanlıklarının yaygınlaşmaya başlaması nedeniyle önemli bir gelişme sağlamaktadır. Buna karşılık Güneydoğu, Ortadoğu ve Orta Güney yarım tarım bölgelerinde yetiştirilen şıralık çeşitler kabarcık, dökülken, dimrit gibi pekmez, sucuk, bastık, samsa, pestil, körter gibi geleneksel ürünlerin yapımında değerlendirilmektedir. Bağ bölgelerinde önerilen üzüm çeşitleri Ege bölgesi için Ege bölgesi çekirdeksiz kuru üzüm üretiminin tamamının gerçekleştirildiği bölgemizdir. Sultaniye ve yuvarlak çekirdeksiz bölgede yetiştirilen başlıca çekirdeksiz kurutmalık ve aynı zamanda sofralık çeşitlerimizdir. Bölgede sofralık üzüm üretimine Manisa ve Denizli illeri büyük potansiyele sahiptir. Yine bölgede Çalkarası çeşitli kurutmalık, şıralık, şaraplık kullanım amacıyla yetiştirilmektedir. Bölgenin diğer önemli sofralık çeşitleri Alphonso Lavelle, Bucak Arası, Kardinal, Kaydura, çekirdeksiz, Hamburg misketi, İpek, İtalya, Karaburun, Razakısı, Kayırcık, Kozak Beyazı, Kozak Siyahı, Muscat Reina des Vigne, Osmanca yani Osmancık, Pembe, Gemre, Perlette ve Razakı'dır. Ege bölgesinde şıralık şaraplık amacıyla üzerinde durulan çeşitler Alicante Bouschet, Cabernet Sauvignon, Bornova Misketi, Merlot, Semillon, Carignan, Grenache'dir. Marmara ve Trakya bölgesinin sofralık çeşitleri Alphonso Lavelle, Kardinal, Çavuş Hafızalı, Hamburg Misketi, İtalya, Kozak Siyahı, Muscat, Reina, Des Vigne, Müşküle <clears throat> ve Razakı, Şıralık, Şaraplık, Adakarası, Beylerce, Cinsuat, Clairette, Gamay, Karalahna, Karasakız, Papaz Karası, Pinot Noir, Burgender, Pinot Chardonnay, Riesling, Semillon, Vasilaki, Anadolu yapıncağı ve yapıncak. Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesi sofralık Yalova incisi, Alfonso Lavella, Atasarısı, Barış üzümü, Kardinal, Dökülgen, Ergin, çekirdeksiz, Işıklı, İtalya, Kabarcık, Mahrabaşı, Muskat, Reina Desvigne, Perlette, Razakı, Siyah Gemre, Tarsus Beyazı, Uslu Üzümü, Yalova Misketi, Yıldız, Trakya İlkeren. Şıralık şaraplık Dökülgen, Burdur Dimriti, Kabarcık, Sergi Karası. Karadeniz bölgesindeki sofralık çeşitler Çavuş, Hafızalı, Hamburg misketi, şaraplık şıralık, Narenciye, Öküzgözü, Boğazdere. İç Anadolu bölgesindeki sofralık çeşitler Alfonso Lavelle, Besni, Çavuş, Buz Gülü, Gül Üzümü, Hafızalı, Hamburg misketi, İtalya, Kadın Parmağı ve Razakı. Şaraplık şıralık Emir Hasan Dede, Kalecik Karası, Papaz Karası, Dimrit, Kurutmalık Muskat Reina des Vigne, Dimrit. Doğu Anadolu bölgesi sofralık çeşitler Besni, Kara Erik, Muhammediye, Şilfoni, Tahannebi. Şıralık şaraplık Boğazdere, Kabarcık, Narenciye, Öküzgözü. Güneydoğu Anadolu bölgesi sofralık çeşitler Ağbesni, Dimişki, Horoz Karası, Hönisu, Kabarcık, Kızlar Tahtası, Peygamber ve Tahannebi. Şıralık şaraplık Boğazdere, Dökülgen, Horoz Karası, Kabarcık, Öküzgözü, Rumi, Sergi Karası, Kurutmalık Besni, Rumi, Dımışkı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.